Arkadaşlar ben Muammer Hoca. YouTube Muammer Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalımızda çok güzel bir T Y T Türkçe denemesiyle karşınızdayız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın E B A'da yayınladığı T Y T denemelerinin ilkini beraber çözeceğiz. Burada yer alan sorulara, soru kalıplarına, soruların yer aldığı konulara, konu dağılımına çok çok dikkat etmeliyiz. Çünkü her biri çok önemli. T Y T Türkçe'de karşımıza çıkma ihtimali çok yüksek sorularla bu videoda beraber olacağız. Şimdi sizden gelen yoğun istek üzerine Türkçe dışındaki diğer branşları da videoların sonuna bırakacağım soruları ve cevap anahtarları ile beraber çözmek isteyen matematiğini, fiziğini, kimyasını, biyolojini, tarihi, coğrafya istediğini çözebilir. kırk soruluk bir deneme olduğu için de videoyu ikiye böleceğiz. Türkçedeki ilk yirmi sorusu bir, birinci videoda, ikinci yirmi sorusu ise ikinci videoda yer alacak. Sizden ricam soruları çözerken önce videoyu durdur, soruyu çöz, sonra benim çözümüme dikkat et. Tamam, hadi bakalım. Lafı uzatmıyoruz. Buyurun efendim. T Y T Türkçe deneme bir başlıyor. Evet, T Y T Türkçe denememizin ikinci videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Soru yirmi bir yine bir dil bilgisi sorusu. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinin öge dizilişi özne yüklem şeklindedir? Hemen bakalım arkadaşlar. Hemen gel C şıkkına. Cümlenin ögelerinde en önemli kısım tamlama gruplarını ayırmamaktır. Bunlar söz hüneri göstermeye yönelik yazılardır. Yazı sözcüğü bir isim mi? Evet. Nasıl yazılar? Söz hüneri göstermeye yönelik yazılar sıfat eşittir sıfat tamlamasıdır. Tamlama grubunu ben ayırabiliyor muyum? Hayır. O zaman şu virgülden sonraki şuraya kadar olan kısım benim için yüklemdir. Söz hüneri göstermeye yönelik yazılar neymiş? Bunlar, bunlar sözcüğü de benim için nedir? Öznedir. Dolayısıyla doğru cevabım Ceyhan diyoruz ve geçiyoruz soru yirmi iki. Evet, yirmi ikinci soruyla devam ediyoruz. Yine bir dil bilgisi sorusu. Bu parçada numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı birinci cümle yüklemi isim olan kurallı bir cümledir. Bakalım yüklem nedir? İleti. İleti sözcüğü bir isim midir? Evet. En sonunda mı? Evet. O zaman A şıkkı doğru. Hem kurallı hem de yüklemi isim. B. İkinci cümle biçimce olumlu, anlamca olumsuzdur. Biçimce olumlu olabilmesi için olumsuzluk ekinin olmaması lazım. Yüklemde olumsuzluk eki yok. Anlamca olumsuzdur derken cümlenin anlamına bakacağız. İletisi olmayan bir şiir, bir roman, öykü veya anlatı düşünülebilir mi? Düşünülemez anlamında kullanıldığı için evet, anlamca olumsuz. Devam edelim. Üçüncü cümle basit bir isim cümlesidir. İsim cümlesi olması için yüklemin isim olması lazım. Bakalım biçimidir. Yüklem isim.
Basit cümle olabilmesi için fiilimsi olmaması lazım. Cümleye baktığımız zaman fiilimsi var mı? Yok. Dolayısıyla bu da tamam. Dördüncü cümle kurallı birleşik fiil cümlesidir dediğimizde kurallı olması için yüklemin en sonda olması lazım. Evet, yüklem en sonda, kurallı. Birleşik bir fiil cümlesi olabilmesi için de şuna bakmamız lazım. Birleşik cümle olması için fiilimsi olması lazım. Birleşik cümle olabilmesi için oradaki fiilimsi var ya, mak mek. Fiilimsinin olduğu cümleler bizim için birleşik cümledir. Birleşik kısımda tamamdır. Fiil cümlesi olması için de yükleme fiil olması lazım. İstemek sözcüğü de bir fiildir. Dolayısıyla bu da tamam. Beşinci cümle yükleme fiil olan sıralı bir cümledir. Hemen yüklemi bulalım bakalım fiil mi? Bir anlam taşır taşımak, yüklem fiil, bu kısım tamam. Ama sıralı cümle olması için iki tane cümleye ihtiyacımız var. Ama adına ileti veya yaşam desek de aslında sanatçının gönderdiği şey üstü örtülü bir anlam taşır. İki tane cümle değil, tek yüklem var. Sıralı cümlede iki yüklem olur. Dolayısıyla doğru cevabım nedir? Edirne diyoruz ve yirmi ikinci sorunun da sonuna geliyoruz. Hadi gel bakalım soru yirmi üç. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra çay sevgisinde eşitleniriz adeta cümlesi getirilirse anlam akışına uygun olur dediğimizde bak şimdi şuradaki eşitlenmek ifadesini görüyor musun? Evet. Bu şu demektir. Ben bu cümleden sonra eşitlikle ilgili bir şeyler sıralamam lazım. bire baktığın zaman eşitlik, ikiye baktığın zaman, üçe baktığın zaman, dörde baktığın zaman eşitlikle ilgili bir şeyler göremezsin. Ama şuraya geldiğin zaman bu ülkenin insanları her yerde, her saatte, her koşulda çay içer. Her koşulda çay içiyorsa bu ülkenin insanları çay sevgisinde eşitleniriz adeta. Eşitlenmek, çok dikkat et. Yaş, cins, toplumsal katman ayrımı ortadan kalkar. Bu ayrımların ortadan katlanma, kalkması eşittir. Benim için eşitlenmek midir? Eşitlenmektir. Dolayısıyla beşinci cümle ile o cümle arasında bir anlam bağlantısı var. Ben beşinci cümleden önce onu getirebilirim. beşinci cümleden önce getirebilmem için de nereye koymam lazım? Dördüncü cümle. Dolayısıyla doğru cevabım nedir? Denizli diyoruz ve yirmi dördüncü soruya geçiyoruz. Bir paragraf sorusu bu parçanın sonuna anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Paragrafı okudun, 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 okudun. Dikkat et buraya. Hep milliyetçilik ve bizle ilgili şeyler var. Ama B şıkkına geldiğin zaman yerli ve batılı malzemeler kaynaştırılarak zengin eserler ortaya konmalıdır. Tam tersi. Diyor ki kendi milli değerlerine yönel. B şıkkını getiremeyiz. B şıkkı daha farklı bir olay anlatıyor. Geldik yirmi beşinci soruya. yirmi beşinci soru bir sıralama sorusu. Genelde senin kafanın karıştığı ve yapamadığın o sıralama sorusu. Şöyle bir küçültelim tam anlamıyla görmemiz adına.
Pardon, şöyle getirelim. Şimdi bu tarz sorularda önce benim ne yapmam lazım biliyor musun? Önce giriş cümlesini bulmam lazım. Giriş cümlesinin başında o ise olmaz. Giriş cümlesinin başında çok şükür ki olmaz. Giriş cümlesinin başı gidip de ben diye başlamaz. Giriş cümlesi uzun yıllar öbür alan mensupları. Öbür alan mensubu ne? Giriş cümlesinde bu olmaz. Özellikle olmaz. Benim için giriş cümlesi nedir? üç. Hatırat diyor ve giriş cümlesi genel bir ifadeyle başlıyor. O zaman ben üçün olmadıklarını eleyeyim. Gitti, gitti, gitti. Ne kaldı? B veya C. üçten bire mi, üçten beşe mi? Bakalım, hatırat bizde daha çok Tanzimat'tan sonra yazılmaya başlanan ve uzun yıllar neredeyse sadece dışişleri mensuplarının yaşadıkları deneyimleri kaleme aldıkları bir tür. Uzun yıllar, burada ben uzun yıllar ifadesini gördüm mü? Uzun yıllar hatırat. O zaman bir sonraki cümlede de bu uzun yıllarla ilgili bir şeyler söylemem lazım. Gel beşe, uzun yıllar ifadesini burada görüyor musun? Görüyorsun. Anahtar sözcükleri yakaladıysan sıralama soruları kolaydır diyoruz. Doğru cevabımız nedir? Ceyhan. Hatırat, uzun yıllar, hemen birleştirdim. Tak çaktım gitti diyoruz. Ve gelelim soru yirmi altıya. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi parçanın anlam akışını bozmaktadır? Hemen şu soruyu biraz daha büyütelim güzel kardeşim. Hangisinde anlam değişiyorsa o benim için anlam akışını bozan cümledir. Hemen gel okuyalım soruyu yirmi altı. Çözdük mü güzel kardeşim? Doğru cevabımız burada arkadaşlar yirmi altıda Bursa'dır. Neden? Dede Korkut hikayelerinin eğlence amaçlı bir şey olmadığını, Dede Korkut hikayelerinin rastgele uydurulan bir hikaye olmadığını anlatıyor. Ama üçüncü cümleye geldiğinde neyden bahsediyor? Uzun zaman sözlü gelenekte yaşayan bu hikayeler on beşinci yüzyılda Akkoyunlular döneminde yazıya geçirilmiştir. Bir anda ne zaman yazıya geçirildiğini ifade ediyor. Dört, dördüncü cümleden sonra ise tekrar birde ikide söylediklerini destekliyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa diyoruz ve geçiyoruz yirmi yedinci soruya. Soru yirmi yedi bir paragraf sorusu. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Parçayı okuduğun zaman şöyle bir şey var. İyilik yap ama kimseye söyleme. İyilik yap, reklamını yapma. İyilik yap ama gizli yap. Aşağıdakilerden hangisine getirilmelidir? Hangisinde iyiliği yap ama kimseye gösterme, anlatma, reklamını yapma ifadesi varsa doğru cevap odur diyoruz. Bu da bizim için eşittir nedir? Bursa. İyilik et, denize at. Balık bilmezse Halik bilir. İyilik yap, kimseye söyleme. İyilik yaptığın kişi bilmezse bile onu yaradan kişi bilir diyoruz. Ve yirmi yedi doğru cevabımız Bursa. Geldik yirmi sekizinci soruya güzel kardeşim. yirmi sekizinci soru, bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Hadi bakalım bir oku bakayım.
Şimdi şuna bakacağız. Burada kitap okumak ve kitap okumanın zahmetli bir iş olmadığından bahsediyor. Hala kitap okumak ve çok kişinin bunu yapmadığından bahsediyor. Üçüncü cümleye geliyoruz. Hala kitap okumak ve bazı kişilerin bu zahmetli işi gerçekleştirdiğinden bahsediyor. Ama dörde geldiğimiz zaman kitap okumak eşittir sözcük kelime hazinesinden bahsediyor. Yani zahmetli işten değil, kelime hazinesinden. Kitap okumak ve kelime hazinesi konunun değiştiği nokta. Dolayısıyla buradaki doğru cevabım nedir? Ceyhan. İki paragrafa ayrılma cümlelerinde, sorularında arkadaşlar konu nerede değişiyorsa orası ikinci paragrafın başladığı yerdir diyoruz ve geldik yirmi dokuzuncu soruya. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi seksen öncesi şiirinin olumsuzluklarından biri değildir? Konu zenginliğinin olmaması. Bak şimdi konular çeşitlendirilmedi. Tak gitti. Kelime hazinesinin yetersizliği. Neredeydi o kelime hazinesi? Bulalım onu tekrardan. Şurada. Hep aynı sözcük oluşturulurken diyor ya, bak tak gitti. Samimilikten uzak kalınması, yapay duygulardan bahsediyor. Bak tak gitti. Sanatsallığın ihmal edilmesi, az önce görmüştüm onu tekrardan. Bak şurada. Heh. Edebi yönünün ihmal edilmesi tak gitti. Ama dilin özensizliği ile ilgili bir şey geçmiyor. Dolayısıyla yirmi dokuz doğru cevabımız nedir? Edirne diyoruz. Ve gelelim soru otuz. Bu parçada söz konusu sanatçı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Parçayı okuduğun zaman kalemi demirci körüğü gibidir. Durmadan çalışır. Al bunu üretkenliğine. Yazmayı bir görev olarak kabul ettiğini, nerede? Mesul olduğun, al bunu B'ye. Eserlerinin belli kalıplarla ifade edilemeyeceğine, niye? Bak roman mı, hikaye mi, masal mı belli değil. Tak C'ye. Yazdıklarıyla geçiş, geçmişi hatırlatmaya çalıştığına, şuradaki şu satırlar tak gitti. Ama otuz yapıtların da üslubu her şeyden önemli gördüğünde biçimle ilgili bir şey bize söylemiyor. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız nedir? Edirne diyoruz arkadaşlar. Hadi gel bakalım soru otuz bir diyelim. Bakalım otuz birinci soruda Milli Eğitim Bakanlığı bize ne sordu bir görelim. Yine şurayı bir küçültelim. Bir tık daha küçültelim. Hatta evet. otuz birinci soru yine bir paragraf sorusu arkadaşlar. Şöyle öne getirelim. Paragrafı okudum. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisi çıkarılamaz?
Doğru cevabımız burada arkadaşlar Adana diyeceğiz. Okunan bir dizenin duyguları açığa çıkarmada her zaman sihirli bir gücü olmuştur. Tam tersi paragrafı okursan şöyle bir şey geçiyor. Söz, şiir tek başına duyguları anlatmada yetersizdir. Müzikle birleştiği zaman, ritimle birleştiği zaman daha etkilidir. Ama tek başına söz, tek başına yazı yetersiz kalıyor ifadesi geçiyor paragrafın tamamında. otuz bir doğru cevabımız Adana diyoruz ve otuz ikinci soruya geçiyoruz. otuz ikinci soru bu parçada sahafçılıkla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Hemen paragrafı okuyalım. Paragrafın tamamında fedakarlık var, bilinmeyen şeyleri açığa çıkartma var, kitap sevgisi var, sorunları çözmede katkıda bulunma var ama dikkat! Sahaflığın popüler bir meslek olduğu ile ilgili hiçbir şey yok. Dolayısıyla otuz iki doğru cevabımız Edirne diyoruz ve otuz üçüncü soruya geçiyoruz. Bu açıklamaya göre aşağıdaki dizelerin hangisi imge ve çağrışım yönüyle zengin değildir? İmge demek sanat demektir arkadaşlar. Bir mavi balon mudur bu yaz? Al sana sanat. O zaman bu imgelidir. İplik iplik sarıyor sükutu bir yumakta. Bak sanatlı bir anlatım, dolayısıyla imgelidir. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller. Al sanatlı bir anlatım, imgedir. Biliyorsun ben hangi şehirdeysem yalnızlığın başkenti, bak imgeli sanatlı bir anlatımdır. Ama E şıkkına geldiğimizde oturmuştuk büyük masanın etrafına, babam gazete okuyordu biz ders. Hiç sanatlı mecaz bir anlam var mı? Yok. Dolayısıyla buna, ben buna imgeli bir anlatım diyemem diyoruz. otuz dördüncü soruya geçiyoruz. otuz dört bu parçada Orhan Veli ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Parçayı okuduğunuz zaman arkadaşlar geleneği değiştirmek istediğine, halka edebiyatı sevdirmek istediğine, araştırma yapıldığına ve kendine has bir tarzı olduğuna ulaşabiliyorsun. Ama B şıkkında edebiyatımızda düşünceleriyle derin etkiler bıraktığı ile ilgili bir şey yok. Bak burada yorum yapma sakın. Hocam ben Orhan Veli'yi garip akımlı biliyorum. Birçok kişiyi etkiledi. Evet etkiledi. Ama parçada kendisinden sonraki kişileri etkilemesiyle ilgili hiçbir şey yok. Ve ben kesinlikle ama kesinlikle paragraf sorularına paşa gönlüme göre bir şey ekleyemem diyoruz. otuz dört doğru cevabımız Bursa. Hadi gel bakalım otuz beşinci soru. Şöyle biraz azıcık büyütelim. Tamamdır. Bu parçada yazarın asıl yakındığı durum aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu tarz asıl yakındığı durum veya asıl anlatılmak istenen şeyler genelde parçanın başında verilir. Geçenlerde gazete okurken şöyle bir cümleye denk geldim. Akıllarda ve kalplerde entegrasyon sağlanamadı.
Ama bak dikkat, Türkçe'de bütünleşme olduğunu bildiğimiz entegrasyon sözcüğünü diyor ki Türkçe'de bütünleşme anlamı varken niye entegrasyon kullanıyorsun? O zaman burada sanki Türkçesi varken yabancısı bir dille, yabancı bir kelime kullanma ile ilgili bir yakınma var. Dolayısıyla şıklarda bunu arayacağız. O da nerede var bizim için? A şıkkında. Türkçe karşılığı olan yabancı kelimelerin kullanılması. Türkçesi varsa Türkçeyi kullan diyor güzel kardeşim. Doğru cevabımız Adana. otuz altı. Bu parçada asıl anlatılmak istenen numaralanmış cümlelerin hangisinde verilmiştir? Arkadaşlar genelde asıl anlatılmak istenen ya parçanın ilk cümlesindedir ya son cümlesindedir. yüzde doksan. Burada da biz nerede vereceğiz? E şıkkında. Niye? Bir şey var. Zaman parayla satın alınamayacak kadar değerli. Diğer kısımlarda hep bunun örneklemesini yapıyor. Söylemek istediğini detaylandırıyor. Ve bize kompozisyon kurallarını hatırla, ya giriş kısmında ya sonuç kısmında asıl düşünceni verirsin. Sonuç kısmı fikirlerin, yazının toplandığı kısımdır. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne diyor ve otuz yedinci soruya geçiyoruz. otuz yedi bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Parçayı okuduğunuz zaman arkadaşlar şöyle bir şeyler geçiyor. Şurada bak, ilk kısımlarda ilk iki üç satırda zaten bana ana düşünceyi verir. Diyor ki eskiden çocuklar seçiyordu ama şimdi ebeveynler, anne babalar her şeyi seçiyor. O zaman şıklarda ben çocuklar yerine anne babanın seçtiğini bulmam lazım. O da nerede var? otuz yedinci soruda Ceyhan'da var. Dikkat! Ebeveynlerin çocuk adına her şeyi düşünüp karar vermesi çocuğun düş dünyasını olumsuz etkilemektedir. Artık karar veren, seçim yapan, kendine bir şeyler seçen bir çocuk yok. Onun yerine her şeyi halleden bir anne baba var. Ana düşüncemiz bu arkadaşlar. otuz yedi doğru cevabımız Ceyhan diyoruz. Ve gelelim otuz sekizinci soruya. Bu parçada Cahit Zarifoğlu ile ilgili vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şiir yazdığından habersiz arkadaşları vardır Cahit Zarifoğlu'nun derken dikkat! Arkadaşlarından bile habersiz şiir yazıyorsa onlar esnafmış, küçük memurmuş, şoförmüş, balıkçıymış, muhasebeciymiş. Yani insanlardan bazı şeyleri gizliyor mu? Gizliyor. O zaman gel A şıkkına güzel kardeşim. Şairliği günlük yaşamından ayrı bir yere oturttu. Eğer günlük yaşamından ayırmasaydı herkese şiir yazdığını söylerdi. Ama kendi günlük yaşamdaki arkadaşlarına şiir yazdığını söylemediğini ifade ediyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana. Geldik otuz dokuzuncu soruya arkadaşlar. Bu parçada fıkra yazarlığı ile ilgili vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir?
Parçayı okuduğun zaman şöyle bir şeyle karşılaşacaksın. Fıkra günlük bir yazıdır. Ne kadar yazarsan yaz o günün sonunda unutabilirsin. Çünkü günlüktür, gelip geçicidir. Şıklarda da bunu bulmam lazım. Gel B'ye, kalıcılığının çok zor olduğu. Çünkü günlük yazı her gün yazmak zorundasın. Yazmadığın anda unutulacaksın diyoruz. Ve otuz dokuz doğru cevabımız Bursa. Geldik arkadaşlar denememizin son sorusuna. Aysun, Murat ve Erhan üç kişi vermiş ve bu üç kişinin kişisel özelliklerini bize anlatmış ve bundan yola çıkarak mesleklerini bul diyor. Şimdi ekip çalışmasını bulduk. İnsanlara yardım etmeyi bulduk. Aysun insanlara yardım etmeyi ve ekip çalışmasını seviyormuş. Mühendis de bu olmaz. Avukat da bu olmaz. Gazeteci de bu olmaz. Nerede olur? Hemşire de olur, öğretmen de olur. Bir de şuraya dikkat. Acil durumlarda hızlı ve doğru kararlar verebilir. Eşittir bu ne olacak? Hemşire. Dolayısıyla doğru cevabımız bizim için D şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet, T Y T Türkçe E B A'nın Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı kırk soruluk T Y T Türkçe denememizin sonuna geldik. Paragraf sorularının çözümlerini yapmadım çünkü çözüm yaptığımız zaman çok uzuyor ve uzadıkça sizin için sıkıcı hale geliyor. Ben burada önemli yerlerini belirttim ama sen detaylı çözümlerini yap ve mutlaka ama mutlaka kırk soruyu kendin çöz dedikten sonra T Y T Türkçe Deneme ikide görüşmek üzere diyoruz. Burada videoyu bitiriyorum ama soruları bitirmiyorum. T Y T Matematik, T Y T Fizik, T Y T Kimya, T Y T Tarih, T Y T Coğrafya soruları ve cevap anahtarını birazdan burada göstereceğim. Mutlaka denemenin tamamını çözün diyoruz. Esenle kal, sağlıcakla kal, Muammer Hoca'yla kal, başarıyla kal diyoruz. Görüşmek üzere.